Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatu selam onun Habib edibi, iki cihan serveri, sebebi kainat, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin alinin ve ashabının üzerine olsun. Kıymetli dostlar, Esma-i Erbain-i İdrisiye duasının fazilet ve hikmetlerinden sizlere anlatmaya devam ediyoruz. Ve şimdi Esma-i Erbain-i İdrisiye duasında 20. ismi şerifin hikmet ve fazilet ve sırlarından bahsetmeye başlayacağım. Rabbim inşallah gerçek manada istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâthehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh.
Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. Ya Rahim kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâsehu ve ma'âzeh. İlahi isimlerden biri de Er-Rahim Celle Celaluhu'dur. Er-Rahim Celle Celaluhu. Bu isim pek çok merhametli olup nimetlerini şükredenlere daha fazla bahşeden anlamına gelir. Rahim ismi pek çok merhametli olup nimetlerine şükredenlere daha fazla bahşeden anlamına gelir. Rahman ismiyle mümin kafir ayırt etmez. Rabbim hepsine rahmetini, merhametini gösterir. Evet, merhametini gösterir Rabbimiz. Rahman ismiyle mümin kafir ayırt etmez, merhametini gösterir. Ama Rahim ismiyle sadece müminlere, şükredenlere. Ey sonsuz merhamet sahibi! Tüm zayıflara merhamet edenlerin en merhametlisi. Tüm düşenlere yardım ve acıma rahmeti veren kişi. Umutsuzluk ve keder, ayrılığın ateşinden ve uzaklıktan kaynaklanan acılar senin merhametinden yardım ve sığınma ister. Allah'ım sen bize yardımını gönder. Muhittin Arabi Hazretleri şöyle buyurur. Bir kişinin dileği var. Dileği olanın kendi adını beraber yazdığı ismi güzel kokularla tütsülemeli ve bir akarsuya bırakmalı. Bu suyu bırakırken bu ismi 1000 kez okumalı.
Bu sayede o kişi sever, muhabbet eder, muhabbetine dahil olur. Hani evlenecekler, işte kız erkeği seviyor, erkek kızı ısınamamış. Aradaki muhabbete vesile olur. Veyahut işte babalar evlatlarını falana vermiyorlar. Allah'tan her zaman hayırlısını istemek lazım. Bu suyu içen kişi, evet bu ismi şerif bu ismi şerifi yazıp bir suya koyan ve bu su ile meyve ağaçlarını sulayan kişi ağaçların meyvesinin bol olmasını sağlar. Bu suyu içen kişi cehennem ateşinden korunur. Cennet nimetleriyle rızıklandırılır. Darlık ve sıkıntı yerini bolluğa bırakır. Ve Allah'ın izniyle tüm belalar ondan uzaklaşır. Bu ismi her gün 5500 kez zikreden kişi 40 gün içinde isteğine, hacetine kavuşur. Ve daha fazlasını elde eder. Eğer bir kişi birini sever ve ona muhabbet eder, sever. Ancak işte sevdiği kişiyle uzaktır. Karşıdaki kişi kabul etmez. Zaferan ve miskle kendi adını, annesinin adını, sevdiği kişinin adını yazar. Bu yazıyı bir akarsuya bırakır. Su kenarında oturup bu duayı 1000 kez okur. İnşallah sevdiği kişi ona gelir Allah'ın izniyle. Her zaman hayırlısını isteyeceğiz ama Allah-u Teala'dan değerli kardeşlerim. Allah hepinizden razı olsun.